Hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Piyasalarda yaşanan son gelişmeleri inceleyeceğiz. F E D öncesinde, toplantı öncesinde piyasanın durduğu yeri güzelce kavrayıp e, buradan gelecek olan kritik noktalar neler, neleri takip edeceğiz, bunları konuşacağız. Zaten çok çok kritik bir toplantı değil arkadaşlar. Çünkü zaten faizlerin düşürülmeyeceğine yönelik piyasa beklentisi oluşmuş durumda. E, dolayısıyla da ekstra Fed'den e, ne gelebilir diye düşünüyorum. Belki açıklamalarda biraz şahin konuşmalar piyasayı etkileyebilir. Ama o kadar da hani korkutucu, e, acaba şu gelir mi bu gelir mi diye arada kaldığımız bir toplantı değil. Ama yine de piyasanın nerede durduğunu güzelce anlayalım F E D toplantısı öncesinde. Ee, aslında analizlerde, dünkü analizlerde belirttiğim konumlara ürünler testlerini gerçekleştirdi. Bunlardan birincisi Nasdaq. Nasdaq'ta eski tepe bölgesine test bekliyorduk biliyorsunuz. Eski tepe bölgesine test geldi. Ee, şimdilik biraz direnç yemiş gibi gözüküyor. Tabii ki piyasa henüz Fed'i e, net bir şekilde görmemişken yeni tepe yapması biraz daha zor olacaktır tabii ki. E, Bugün volatil olabilir arkadaşlar. Önümüzdeki birkaç saate piyasa aşağı yönlü inişler, yukarı yönlü belki e, iğneler atabilir. Bunlar gayet normal. Biz piyasanın bugünün sonrasında kapanışlarını aslında analiz etmeye çalışacağız. Burada önemli nokta şu. Geçelim Bitcoin'e. Bitcoin'de de beklentim şuradaki M A iki yüzün testiydi. Yani doksan bin sekiz yüz beklentim vardı bu hafta içerisinde. Pazartesinden beri sizlere söylemiştim. doksan beş yüze kadar gelebildi. Ee, biraz altında kaldı. Çok önemli mi? Değil. Dediğim gibi toplantı varken yeni bir dönüşüm yapmak zor arkadaşlar. Bugünkü kilit noktamız, yani en kritik nokta, toplantıda ne açıklanırsa açıklansın, ne konuşulursa konuşulsun. Biz teknik tarafa bakacağız. Dediğim gibi çünkü çok çok kritik bir toplantı değil bu seferki toplantı. Toplantı sonrasında piyasadan doksan bin sekiz yüz kırılımı almamız gerekiyor bizim. Yani Bitcoin'in şuradaki bandın üstüne kendini taşıması gerekiyor pozitif senaryoyu konuşmak için. Ee, eğer burayı aşamıyorsak, yani günlük kapanış gelmiyorsa önümüzdeki günlerde yine tabii ki etkisi devam edecektir hareketlerin. Yani cuma gününe kadar aslında doksan bir binin üzerine kendini taşıdığı takdirde Bitcoin kısa vadede yükselen bir yapının içerisine girecek. E, bu önemli bir faktör. İkincisi, yine hangi açıklama gelirse gelsin piyasa aşağı yönlü bir eğilim halindeyse seksen altı seksen sekiz bizim destek konumuz. Bu bantların tutmasını, bu bantlardan destek almasını bekleyeceğiz. Ee, Bitcoin'deki görünen tablo şimdilik bu. Tam direncin kıyısındayız. Yani azıcık gelecek pozitif bazı açıklamalar F E D tarafından kolaylıkla doksan bir bin bandını Bitcoin'e kırdırabilir. Çünkü bayağı bir güçlü e, endeksler arkamızda. Örneğin Nasdaq endeksi çok güçlü yukarıda duruyor. Direnç bölgelerini test ediyor. E, veya piyasaların genelinde bir tekrardan e, tedirginlik biraz geçmiş, tekrardan yukarı yönlü şöyle testler yapıyoruz havası var. E, tek sorun dominans endeksi şuradaki M A iki yüzün altına kırmadı. Yani buradan geri dönmüş oldu.
Bunun altına kırsaydı dört saatlikte, yani kısa vadede biz daha pozitif bir altcoin tablosuyla karşı karşıya kalabilirdik. E, bugün Fed günü olmasında tabii ki etkisi vardır. Piyasa böyle haber günlerinde, işte verilerin açıklanacağı günlerde, yeni bazı gelişmeler yaşandığı günlerde genellikle altcoin'ler biraz cansız oluyor. Çünkü önce diğer ürünler bir fiyatlasın, piyasa nereye gidiyor bakalım, sonra altcoin tarafını görelim e, gibi ilerliyor. Bu noktada yine dikkat edeceğiz. Dominans endeksinde ise Fed'de hangi açıklama gelirse gelsin biz elli dokuz kırk yedi bölgesini, yani şuradaki dört saatlikteki M A iki yüz aşağı yönünü kırıyorsak kısa vadede aşağı yönünü istediğimizi alacağız. E, dominanstan, yani altcoin'lerden. Bu bizim için yine kilit önemli bir faktör. Bitcoin'de bahsetmek istediğim bir diğer nokta, hani dediğim gibi çok kritik bir toplantı değil, ne konuşulacağı, nasıl açıklamalar yapılacağı aşağı yukarı belli. Yani piyasanın çok fazla etkilemeyecek beklentiyle aynı doğrultuda muhtemelen gelecek toplantı ama diyelim ki bir sürpriz oldu. Çok pozitif bazı açıklamalar yapıldı. Faiz indirimleriyle ilgili önemli ipuçları verildi ya da bununla ilgili biraz güvercin konuşmalar yapıldı. Bu durumda ise bence Bitcoin doksan bir binlerde hiç durak vermeden doksan dört binlere kadar ilerleyebilir arkadaşlar. Dolayısıyla biz doksan bir bin evet kilit bir nokta olarak bekliyoruz. doksan bir binin kırılımı önemli ama bu kırılım hızlı da gelebilir. Yani hiç orada beklemeden doksan binin üstüne direkt doksan dört bin sürpriz bir senaryo bu. Yani ikinci senaryo diyelim buna, sürpriz senaryoda doksan dört bin bandının test edildiği hızlı bir fiyat hareketini gözlemleyebiliriz. Onun dışında hacimler bence Fed gününe göre hala düşük, e, kripto paralarda. Zaten bunu herhalde bir buçuk aydır konuşuyoruz. Hani kripto paralarda hem altındaki ciddi rally paranın büyük bölümünü alıyor, hem endekslerdeki Nasdaq endeksi veya A B D'deki hisse senedi piyasalarındaki ciddi yukarı hareketler, e, paranın büyük bir bölümünü kendisine topluyor. Dolayısıyla da kripto paralar zaten yatırımcıları özellikle altcoin tarafında çok memnun etmeyen, e, yatırımcıları üzen ürünler olduğu için altcoin tarafı biraz daha hacim bulmakta, içeriye para çekmekte zorlanıyor açıkçası. kırk iki milyar dolar Fed gününe göre bence düşük. En azından elli milyar doların üzerinde olması lazımdı Bitcoin'in tablosu. Hacim düşük ne anlama geliyor? Düşeceğiz anlamına gelmiyor arkadaşlar. Bazen bu yanlış anlaşılıyor. Hacim kısmına çok ufak değineyim isterseniz. Piyasa hacimliyken az önce konuştuk ya, e, Fed'den beklentimiz ne? Her ne açıklama yapılırsa yapılsın Bitcoin'de doksan birin üzerine kendimizi taşırsak güzel olacak. Bizim analizimiz bu değil mi? Bunun gerçekleşebilmesi, yani buradaki sinyalin güvenebilmemiz için buradaki sinyale bizim piyasanın hacimli olması gerekiyor. Çok hacimsiz değil ama çok hacimli de değil. Ortada e, yine sıkıntı yok. kırk iki milyar dolarlar yeterince iyi. Hani gelen teknik sinyallere güvenebiliriz durumundayız. Ama bu mesela çok aşağıda olsaydı, diyelim ki otuz milyar dolarlarda, belki biraz daha aşağısında olsaydı Bitcoin tarafında, o zaman doksan bir kırılımını yine e, kesin bir şekilde döndü ya da kesin yukarı gidiyoruz gözüyle bakamayacaktık. E, bu hacim bu veriyi ölçmemize yarıyor. Açıkçası bunu da e, yeni arkadaşlarla paylaşmak istedim. E, altcoin tarafında biraz daha konuşmak istiyorum. Ethereum'daki tabloyla konuşmak istiyorum. Bitcoin'i konuştuk, dominansı konuştuk, Nasdaq endeksini konuştuk. Sıra Fed sonrasında Ethereum yapacağı hareketlerde arkadaşlar. E, burada üç bin rol, kritik bir rol oynayacak üç bin bantları.
Bu zaten Ethereum'un grafiği takip eden herkesin bildiği bir şey. iki bin sekiz yüz üç bin arası destek bandı. Bitcoin'de nasıl seksen altı seksen sekiz arası öyleyse Ethereum'da da iki bin sekiz yüz üç bin arası tepki alanı. Dolayısıyla da üç binin üzerindeki fiyat kırılımları burada bir de M A iki yüzümüzde üç bin seksen altıdan geçiyor. Hadi biz buna üç bin yüz diyelim. üç bin yüz üzerine Ethereum hareketi de üç bin üç yüz ve üç bin dört yüz fiyat hareketlerini hızlı bir şekilde getirecektir diye düşünüyorum ben. Yani F E D sonrasında beklentimiz Ethereum tarafında eğer üç bin yüzün üzerine kırabiliyorsak toplantı sonrasında üç bin üç yüzleri üç bin dört yüzleri de bu haftanın geri kalanında görürüz diye düşünüyorum ben. Ethereum tarafındaki beklentim de bu yönde. Destek alanı zaten az önce bahsettiğim gibi destek alanındayız. Yani iki bin sekiz yüz üç bin arası şuradaki band zaten destek alanı. Piyasanın e, yine çok çok kritik olmadığı için bugünkü toplantı aşağılara hani o kadar aşağılara bizi indirecek kadar önemli bir gelişme ne söylenebilir diye düşünüyorum. Aklıma şimdilik bir şey gelmiyor. Öyle bir durum olursa da hemen bir acil durum yayını yaparız arkadaşlar. Hem zaten Galatasaray'ın maçı var hem de e, piyasalarda toplantı var. Uyanık olacağım gece. Ekstra bir gelişme yaşanırsa ani canlı yayına da girerim. Hiç sıkıntı yok. Ama biz yine de her konuyu sanki girmeyecekmiş gibi sizin anlayabileceğiniz, kendiniz takip edebileceğiniz şekilde konuşalım. Bir diğer ürün altın tarafındaki rally artık bu tespit edilemiyor arkadaşlar. Yani beş bin üç yüze kadar çıktı fiyatlanma. Bütün endeksler, özür diliyorum, indikatörler şişmiş durumda. İşte Tondemarklar, R S I'lar, stokastikler, günlükteki R S I, dört saatlik R S I ayrı şişti. Şöyle genişten bakarsanız tarihi bir zirve var R S I seviyesinde, seksen sekiz seviyesi. Önceki çıkışında, yani şu önceki sert üç bin iki yüzden dört bin üç yüze çıkan bin dolarlık ons fiyatındaki artış rallisinde dahi görmediğimiz seviyedeyiz. Yani aslında riskin maksimum olduğu konumlardan birindeyiz altın tarafında. Ee, bunu konuştuk sizlerle. Ben dört bin sekiz yüze kadar bir fiyat hareketi bekliyordum. Eğer eski tepeyi kırıyorsak oraya da gideriz diye. Devamını öngörmek zor. Yani şu anda nerede duracağını öngörmek zor ama büyük risk teşkil eden bir bölgenin içerisinde olduğumuzda gerçek. Bu kadar şişkinlik varken fiyatta bir düzeltme görmeden, bir aşağı yönlü destek bölgenin testini görmeden yeni girişler biraz problemli olabilir. E, kısa vadede buradaki yapıyı terse trade'lemeye çalışmayın arkadaşlar. Bu piyasalarda çok sık yapılan bir hatadır. O konuda da uyarmak istiyorum sizleri. Çok yükselmiş ürünleri görünce ya da çok düşmüş ürünleri görünce içgüdüsel olarak bir ben bunu tersine pozisyon alayım. Yani çok yükseldi, düşüşüne buradaki tabloda işte short pozisyon alayım gibi düşünceler e, olabiliyor. E, bu daima kötü sonuçlanıyor arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim, yüzde doksan oranında kötü sonuçlanıyor. Çünkü piyasa çok güçlü bir şekilde atak hareketinde siz karşısında durmaya çalışıyorsunuz. E, ve her zaman piyasanın e, yanlış olduğunu, sizin haklı olduğunuzu iddia etmeniz, yani tam tersine işlem açmanız daha büyük risk teşkil edecektir. E, ve burada marjlar da artıyor tabii. Yani buradaki fiyat hareketi yüzde onluk bir yukarı fiyat hareketi, e, düşüşte ise yüzde beşlik bir düşüş hareketi söz konusu oluyor. Dolayısıyla da short pozisyon bakan arkadaşlara ekstra uyarmak istedim. Altın tarafında, altında kısa vadede düşüş yapısına geçmek için e, dört bin üç yüz bölgesinin aşağıya kırılması gerekiyor. dört bin üç yüzün aşağı kırılımında altındaki rally bitti diyebiliriz herhalde. E, şu anda görünen tablo o şekilde.
Umarım F E D öncesinde piyasanın durduğu yeri ürünler bazında güzelce aktarabilmişimdir. E, toplantıdan sonra beklediğimiz seviyeler belli. Hangi kırılım gelirse ona göre aksiyonlar belli. Şimdilik pozisyon almayacağım ama e, dediğim gibi piyasa çok ani sürpriz bir gelişmeyle doksan dört bine çıkarsa e, bir tekrar düşünürüz ama e, yavaş yavaş çıkıyorsak doksan bir altı yüzün kırılımında yukarı yönlü bir Bitcoin pozisyonu alabilirim arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yarın bunu söylerim zaten alıp almadığımı ama böyle bir düşünce de kafamda var. Altcoin tarafında şimdilik e, maalesef çok bir pozisyon fırsatı ben göremiyorum. Kısa vadede spotta çoğu diplere çekilmiş durumda. E, iyi ürünlerde spotta alım fiyatları var belki ama kısa vadede çok bir fırsat yok. Altcoin'lerde şu an sıcak para akışı yok açıkçası. Durumlar bu şekilde. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.